Merhaba arkadaşlar. Ben Fırat ve bugün sizlerle birlikte Postal oynuyoruz. Ne oldu lan?
Game developers and with these game developers don't
E.
and with these and
Ha, gazete açıyormuş.
you're a fuck.
Buralara kim tuvaletini yapmış? Köpeğimiz galiba. O lanet köpeği elime geçirirsem kafasını kırarım. Bu arada hikayemiz de şöyle bir şey. Ee, arabamız burada bozuluyor biz tatile giderken annemizle birlikte. Bak. Annemizle birlikte gidiyoruz. Unutmayın. Ve arabamız arızalanıyor. Biz de işte burada gitmeye çalışıyoruz. Cam paketini alamıyorum galiba canım bu arada. Bizmişiz. Oo, sigara içtik az önce.
This can't be good for me, but I feel great.
Abi köpek var. Uzak dur. Silah varmış. Uzak dur lan. Paramı mı aldı? Burada şöyle bir şey var. Ee, F'ydi değil mi? F miydi? F. F.
Get the fuck down.
Hi kaçtı. Galiba.
Get down.
Oh hell no. Eh. Köpeğe günü gösteririm. SWAT olduk. Bu arada oyundaki herkes psikopat. Bunu da söylemem lazım. Cidden. Böyle yaptıklarına bakmayın siz sakın. Seni yakalayacağım falan. Yapabilirsiniz insanlara. E, görevimiz ne hiç bilmiyorum.
People down. Stay calm. I'll go check it out.
Abi beni söylemişler. Tamam. Kürekle bu işi halledebiliriz diye düşünüyorum.
That's gonna leave a
Oha! Böyle psikopat bir oyun olamaz abi. Adama tek vuruşta beynini uçurduk lan. Aa! Dur bir dakika. Neyle açıyorduk? Bu konuşmayı da. Bu haritayı da abi neyle işliyorduk?
Get the fuck down. Get down.
Oo evet sonunda.
Gene işiyoruz abi bildiğin. Bildiğin işiyoruz. Aa, ağzımıza mı kaçtı? Senin pisliğin bana ne? Kapa yok ki. Tamam, şuraya çıkarttık. Eğili mi? R ile çükümüzü açıyoruz ve işeyebiliyoruz. Arabana bir örnek. Ee, bunların galiba tüfeği var. Öğreneceğiz birazdan. Evet, tüfek. Ve polis gördü mü bu G T A mantığıyla işlemeyen bir oyun. Polis gördü mü karakola gitmek zorundasınız. Çıkamıyorsunuz asla. Süt almaya gidiyoruz. Çok garip. Biz buradayız. Peki. Süt almaya gidiyoruz şu an. Süt tozu alacağız. Anamız bizim süt tozu istedi. Bakacağım ben yine bir haritaya. Tamam ya, dümdüz ilerlersek süte ulaşıyoruz sanırsam. Şuradan mı çıkacağız lan, nereden? Tamam lan, süt orada. Peki, haritaya bakma alışkanlığı bende çoktur. Kusura bakmayın ondan dolayı. Şehre çıktık. Şu salağı bir vururum. Aa, kaçıyor mal. Beni söylemeden içeri gir.
God, what's that awful stench?
Eli çıkar çünkü burada tüfekli bir insan olduğunu hatırlıyorum.
Did somebody slaughter a goat in here? No, seriously, I want to know.
Oyunun ismi Postal iki bu arada, söylemedim kaç saat. Aslında birkaç dakika oluyor söylemeyeli ama şimdi söylediğim için şanslıyız. Süt alacağız. Süt nerede? Süt. Abi süt. Sütü neyle alıyorum? Lan sütü ben neyle alacağım? Aman be, çık. Çık, boşuna zaman geçirmektir bu. Haber polis amca.
Idiot.
Look out!
Evet.
One side. One side. Look out! Uh, idiot. Hey, watch it. Uh, idiot. Get the fuck down. Get down.
Adam tüfek çıkardı bildiğin. Ve polis bu duruma karşı hiçbir şey yapmadı.
Look out!
Bak küreğimi çıkartırım.
Get on the ground!
Merak etme.
Excuse me while I push my entrails back in.
Geber. Woo! Ne oldu, oyun dondu.
Watch it.
Şey, ben gideyim.
Man, I gotta stop smoking this crap.
O kadar da sıkıcı değil. Gerçekten paranıza verdiğinize değiyor. Silah var. Hah. Ha ha, sigarası da varmış.
This can't be good for me, but I feel great.
Burası neresi? Gerçekten paranızı verdiğinize değecek bu oyun olan postada. Paranızı verdiğinize değecek bu oyun. Kaç kere dedim ha. Ben devam edeyim. Bu oyunu alın. Alın bu oyunu. Kaçma, nereye gidiyorsun?
That's the one.
Champion, get out of my life! I
Bu şehirde sen niye çalışıyorsun?
Don't cry. It's not for everyone.
Manyak olduğunu biliyor mu şehirde herkesin? Ölmeyi hak ettim ben sana aptallığını. Tamam, şimdi ne yapalım burada? Evet. O evet.
That's the ticket.
<laughs> Çiş. Çok iyi ya. Kapa şunu. Tabi görevleri yapabilir misiniz, yapamaz mısınız hiç bilmiyorum. O kısmı da alacaksanız da bana bağırmayın. Oo! Makineli. Tamam. Herkesi öldüreceğim. Çiğ. Çekilin. Ben geliyorum. Ha, sizi öldürmüştüm. Evet.
Peşime polis takıldı. Lanet olsun. Dere dere. Taksi. Hadi gitmeliyiz. Keneri. Kederle dolu bir dünya. <laughs> Ne mutlu mutlu yürüyorum mal.
I suppose it would have been more politically correct to kill the women and the minorities first.
İnsan öldürmek zevkli oldu oyunda. İnsan öldürmek bu oyunda gerçekten zevkli. Çünkü herkes farklı farklı tepkiler verebiliyor. İşte böyle. Nereye gittim zannediyorsun? En iyisi köpek.
Board.
Gördüğünüz üzere böyle dünyanın namazını satabiliyoruz. Arkadaşlar bir sonraki bilmem ne videosunda görüşmek üzere. Yani hoşça kalın.